Başımızda bir musibet isabet ettiği zaman arkadaşlarımız ilgileniyor ve bizi davamızdan soğutacak şeyler telkin ediyorlar. Bu durumda ne yapmalıyız? Din kardeşliği geliştirmede ne tavsiye edersiniz? Ayrı bir soru. Başımıza musibet isabet ettiği zaman onu kendimizden bilmemiz lazım geldiğini Kur'an bize telkin ediyor. Ve kitaplarda bu dava bu daire içine girdikten sonra hak ve hakikat hesabına yeniden bırakır bunu. Bunu angarya ve suhra kabul eder, çarşı ve pazarda ticarete dalar. Bu işi ikinci iş müteala edersek şefkat tokatlarının geleceğini yine kitaplarda görüyoruz, müteala ediyoruz. Binaenaleyh insan başına gelecek musibetlerde evvela nefsinin dehlini araştırması lazım. Yoksa hafizan Allah ben bu davaya intisabımdan dolayı başıma bu geldi diyorsa Müslümanlığa pişmanlık duyma demektir bu. Onun için inanmış bir insan, biz nasıl Allah'ın birliğine inanıyoruz öyle diyor. Tevhid-i üluhiyet, Allah birdir. Sultan-ı kainat birdir. Her şeyin dizgini onun elindedir. Bazen diyor ki hani sultan bir olur, vezirleri onun yardımcıları olur. Herkesin onun yanına girmesine mani olurlar, bize de müracaat eder derler. Fakat Allah birdir, zatında şerik olmadığı gibi rububiyetinde de şerik yok. Ve bu 7-8 asırdan bu yana bütün ehli tahkikin ağzında birisi tevhid-i üluhiyet, öbürüsü de tevhid-i rububiyet. Hem Allah zatında birdir, hem de icraatında birdir. Başımıza iyi ve kötü her şey onun eliyle gelir. Celalinden onun cefalar gelebilir. Cemalinden de safalar gelebilir. Zift gibi işler içinde hayırlar vardır. Zülal gibi hayırlar vardır. Görüyoruz. Netice itibariyle çok büyük hayırlar getirebilir. O bakımdan musibeti mutlaka böyle davaya vermek ve davanın içinde görmek hatadır. Kaldı ki biz hani o irfan dersini aldıktan sonra başımıza gelen musibetleri yerimizi en ihlaslı şekilde korurken dahi yine ihlasta bir bit yeniği olduğuna vermeli, ona öyle bir izah getirmeliyiz. Biz katiyen biliyoruz ki hem bizim şahsi saadet, selamet, huzur ve emniyetimiz hem de bütün bulunduğumuz beldenin huzur ve emniyeti, hatta Türkiye'nin huzur ve emniyeti, hatta bütün dünyanın huzur ve emniyeti biz akılla, mantıkla, hizmet-i imaniye ve Kur'aniye itibariyle aktif olmamıza bağlıdır. Aktif olduğumuz nispette paratoner gibi fenalıkları yutacağız ve kimsenin başına fenalık gelmeyecek. Buna böyle inanma mecburiyetindeyiz.
Elimizdeki hakikatlara, kitaplara ve kitapların bize gösterdiği hedeflere doğru hizmet ettiğimiz nispette inanmalıyız ki Cenab-ı Hak belaları defu ref edecektir. Başımıza bu arada yine bir şey gelebilir. Ya bizim bir kusurumuzdur bu mesele. O hizmette gerekli olan ihlası gösterememişizdir. Veyahut da Cenab-ı Hak ihraz ettiğimiz mevki itibariyle temizlenmemiz gerektir. Yani bizim o kirli, eracip halimiz o mevkiye layık olmadığından temizlemek vaat etmiştir Cenab-ı Hak. Temizlemek için o musibeti, o belayı vermiştir. Kitapta, sünnette bunların hepsini yerini bulabiliriz Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Biz aksine HİZMET-İ İMANİYE ve Kur'aniye'ye can siperhane kendimizi verip mücadele ettiğimiz sürece başımıza bela ve musibet gelmeyeceğine inanıyoruz. Başka yerlerde bir sözü bir ayette izah sadedinde arkadaşlara intikal ettirdiğim gibi müsaadenizle burada da arz etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Ve mâ kânallâhu liyuhlikel kurâ bizulmin ve ehluhâ muslihûn. Cenab-ı Hak bir kariyeyi, o kariye halkı ıslahçı olduğu, hizmet ettiği sürece helak etmez diyor. Bir belde içinde, bir memleket içinde din adına ıslahatçı olan bir cemaat hizmet verdiği sürece Cenab-ı Hak o belde halkını helak etmez diyor. Bu hemen Sure-i Yusuf'tan bir evvelki sayfada bulunan bir husustur. Bir ayet, sayfanın sonunda. Bir yerde diyor ki, eğer hakikatlara, nurlara ilişirlerse etrafta bekleyen belalar taarruz eder diyor. İlişmesinler. Yani HİZMET-İ İMANİYE ve Kur'aniye durursa bela ve musibetler gelir. Bu hani böyle ceffel kalem söylenmiş bir söz değildir. Zaten biz hiç öyle düşünmeyiz. Başkaları da düşünmemelidirler. Büyük bir hakikatin ifadesidir. Arz ettiğim ayet bu meselenin ifadesi kabul ediyorum ben. Kaldı ki hani bizim tekeffül ettiğimiz hizmet, HİZMET-İ İMANİYE ve Kur'aniye adına başkalarının yaptığı hizmetten çok büyük bir hizmettir. Çünkü biz millete bir sakal anlatmıyoruz. Sakal mübarek ve mübecceldir. İcabında sakal da bırak deriz ama sakal bir sünnettir. Bir şeye delalet eden o şey kadar sevap kazanır. Bir insana sakal bıraktıran bir sakal kadar sevap kazanır. Biz insana İslam'ın kıyafetlerinden bir tanesini, propagandasını, telkinini yapmıyoruz. Çarşaf güzel bir İslami kıyafettir. Keşke Müslüman kadınların hepsi giyse bir gün. Ama esas Müslüman kadının başına takması gerekli olan urba, onu tepeden tırnağa kapatacak bir başörtüsüdür. Çarşafın kadını çarpıcılıktan çıkarması Osmanlı devrinde benimsenmiş ve Müslüman kadının başına geçirilmişse şayet güzel bir kisvedir, bir urbadır denebilir buna. Ve buna diyelim ki müstahsen bir adab-ı İslamiyedir bu. Tesettürün yanında müstahsen bir adab-ı İslamiyedir. Bunun reklamını yapan, bunu telkin eden bir insan bunun kadar sevap kazanır, sevapsız değildir.
Bir insan teheccüd namazını anlatıyorsa şayet, teheccüd namazı bir sünnettir. Hatta bazılarına göre Efendimiz'e hastır. Teheccüd namazı kadar sevap kazanır bir insan. Ve sıralayıp yukarıya doğru çıkabiliriz. Bir insan farz namazı anlatıyorsa farz namaz kadar sevap kazanır. Başkalarına yaptırdığı işin ona kazandırdığı sevap kadar onun defterine de kaydedilir. Sünnette öyle görüyoruz. Es-sebebü kel fail kaidesinde bunu müşahede ediyoruz. Eddallu alel hayri kefaili, hayra delalet eden onu yapan gibidir. Bunu öğreniyoruz. Bir de düşünün ki bütün bu meseleler, yani kadının seve seve başına çarşafı koyması, birinin sakal bırakması, birinin kalkıp iştiyakla teheccüd namazı kılması, birinin zekatını vermesi, birinin namazını kılması, birinin hacca gitmesi, bütün bunlar tamamen erkan-ı imaniyenin insanın gönlüne yerleşmesine bağlıdır. Saadet-i dareynin direği ve vesilesi bunlardır. Bunlar olmadığı zaman felaketi dareyni netice verir diyor. Allah'a inanmamış, haşte neşte inanmamış, Nebiye inanmamış bir insan ne namaz kılar, ne oruç tutar, ne zekat verir, ne başını örter, ne de sakal bırakır. Öyleyse bütünüyle Müslümanlık bu kutsi kaideler üzerinde oturmuştur. Binaenaleyh bir insan çok âli seviyede olan bu emri bil marufu yapıyorsa onun sevabı da o kadar olur. Biri namazı anlatacak, sen Allah'ı anlatacaksın. Allah hiçbir zaman namazı anlatanla kendisini anlatanı bir tutmayacaktır. Allah kendisini çok sever, kendisini sevenleri de sever. Allah çok gayurdur. Kendi uğrunda hırzı can edenleri hiçbir zaman yüzü yerde bırakmaz. Binaenaleyh bu daire-i kutsiye içinde emru bil marufu çok yüksek seviyeden ele alan bu cemaatin yaptığı vazife çok kutsidir. Ben bunu tarif ve tavsiften acizim ama çok kutsidir. Böyle bir vazifenin devam etmesi bir cemaat üzerinden değil, o cemaatle uzaktan yakından alakası olan cemaatlerin başından dahi belayı defüref eder, korur, müthiş bir paratonerdir. Ve aynı zamanda böyle bir vazifenin yapılmaması, ihmale uğraması ise o cemaati felaket yağmuruna maruz bırakır. Meteorlara tutulmuş gibi başları gözleri delik deşik olur. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُهْلِكَ الْقُرَى بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا مُصْلِحُونَ. Bir cemaat ıslahçı olarak hareket ettiği sürece Allah helak edecek değildir. Ama bir cemaat kenara çekilir, hak ve hakikat hakarete uğradığı zaman dahi içinde bir ürperti olmazsa Allah helakete uğratır ve yine sünnette görüyoruz. Melek beldelerden bir tanesini öyle diyorlar. Alt üst etme vazifesiyle gelince görüyor ki çok teheccüde olan kimseler var. Çok teheccüd kılanlar. Görüyor ki çok namazda iki büklüm olanlar var. Diyor ki ya Rabbi bunlar bu kadar namaz kılıyorlar. Teheccüddeler, gece ihya ediyorlar. Doğru diyor Cenab-ı Hak. Fakat ben inkar edildim de onlardan birinin yüzü ekşimedi. Şimdi düşünün bir beldeyi veya beldeleri ki ağız dolusu küfür savruluyor. Efendimiz inkar ediliyor. Haşir neşir inkar ediliyor. Bunun karşısında Seddi Zülkarneyn gibi duran, bu hakikatlar ve bu hakikatlere sahip çıkan arkadaşlarımız, hakikatlar itibari vücutları vardır. Daima hakikatlar eşhasla temsil edilir. Kur'an çok mukaddes ve mübecceldir. Onu temsil edecek cemaat yoksa yeryüzünde Müslümanlık yoktur. Halbuki Kur'an Müslümanlığın kitabıdır. Kitaplar da çok kutsidir. Onlara sahip çıkılıp anlatılmıyorsa, onlar evlerde terdat edilen, tekrar edilen şeyler değilse faydası yoktur. Aksine işte o zaman bela ve musibetler gelir. Arkadaşlarımız başlarına gelen bela ve musibetlerde hizmette bir kusur ettiklerini düşünmeliler. Yaptıkları hizmette ihlasta bir aksatma olduğunu düşünmeliler. İstiğfar etmeliler. Efendimizin ve Selefi Salih'in bu mevzudaki tavsiyesi de odur. Başa gelen musibetler karşısında daha ziyade kusur arayıp ben ne yaptım ki başıma geldi deyip tevbe istiğfar etmeliler. Cenab-ı Hak o bela ve musibetleri defür ref eder. Ben ne yaptım ki deyip halkın öyle bir demesi vardır, yanlış anlaşılmasın. Acaba hangi kusurumdan ötürü benim bu bela musibetler geldi deyip onu taharri edip nedamet etmesi, sızlanması, inlemesi, öylece Cenab-ı Hak'tan mağfiret dilemesi inşallah o kusurların defü refine vesile olur. Din kardeşliğini geliştirme hususunda ne denir? Elimizde düsturlar var, kitaplar var. Bu kitaplar ve düsturlar ölçüsü içinde hareket edeceğiz inşallah. Ötesi bize ait değil çok. Çünkü biz kardeşliğe ait her şeyi yerine getirsek, mevsimi gelmemişse Rabbim bizi kardeş yapmaz. Ve in yuridu en yahda'uke fe inne hasbekallah. Eğer sana onlar hıyanet yapıyorlarsa Allah sana yeter diyor Kur'an-ı Kerim'de. Huvellezî eyyedeke binasrihi ve bil mu'minin. O Allah ki seni ve müminleri nezdinden nusretle teyit buyurdu, yardım etti. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ Aralarını cem etti onların. لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ Eğer sen yeryüzünü sarf etseydin, harcasaydın onların arasını telif edemezdin diyor. Binaenaleyh insanların arasını telif etmek, kardeşlik tesis buyurmak Allah'a ait bir keyfiyettir. Onu biz yapamayız. Mevsimi gelince o kendi kendine olacak, biz hiç farkına varmadan olacak. Demek ki bugün bu işin böyle olması lazım. Ne var ki bizler kardeşlerimizle aramızda olan münaferette sebep olmamaya bakmalıyız. Sebep biz olmamalıyız. Yani gelen yanımızdan geçiyor, bizden uzaklaşıyorsa, hızlı uzaklaşıyorsa biz kardeşlik adına olduğumuz yeri koruyalım, olduğumuz yerde duralım. Uzaklaşanlar sadece o zaman kendi hızlarıyla uzaklaşmış, o kadarcık uzaklaşmış olacaklar. Münaferete bir sebebiyet verdiğimiz zaman mesul oluruz.
Biz münaferete sebebiyet vermediğimiz, kardeşliği bozmadığımız halde hala başkaları bizi avam ifadesiyle sefa alıyorlarsa, hala bizimle alay ediyorlarsa, hala bizi rafa koymak istiyorlarsa, tesirsiz bırakmak istiyorlarsa, hani bu mevzuda inşallah bizim sui taksirimiz, kusurumuz yoktur. Rabbim de bundan ötürü bizi muhafaza etmeyecektir. Ve biz bu mevzuda gösterdiğimiz bütün gayretlere, civan mertliklere rağmen sevişemiyorsak, kendimizi sevdiremiyorsak, belki şartları tam yerine getiremedik demeliyiz. Eğer olsaydı olurdu. Şartları yerine getirdiğimiz kanaatı içimizde hasıl olsa bile mevsimi gelince yapacaktır. Bizi böyle bir araya gelmiş cemaatler halinde ehli küfür görünce bizi iflah etmez diye düşünmeli. Böyle olmanın altında da bir hikmet aramalı, teselli olmalıyız. Yalnız arkadaşlarımız sık sık birbirlerini ziyaret etsinler, aileleriyle gitsinler, hatta belde aşırı da gitsinler. Kötülüklere karşı iyilikle mukabelede bulunsunlar ve zaten kitaplarda olan şey, çekiştirme yapmasınlar, gıybet etmesinler ve hatta onların meziyetleri onların kulağına gidecek şekilde onu ifade etsinler, söylesinler, iyiliklerini anlatsınlar. Bunlar sebeplerdir. Sebeplere tevessülle inşallah birdenbire bir farkına varmadan bir kardeşlik iklimi teessüs edebilir, atmosferi teessüs edebilir mevsimi gelince.